Şimdi havalar ısınmaya başlayınca bahar gelmekte olduğu için bazı gırıklarda tabii arka tarafları sivilceleniyor, kaşınıyorlar. Geçen sene de aynı oldu. Bu sene de aynı. Bu İhsan Sanlı denen gırık, bu incik boncuk satan yine bize Face'ten bir sürü terbiyesiz yalanlar yapmış. Biz gerçek Türk vatandaşı, milliyetçi Türk vatandaşı insanlarız. Bayrak için mücadele etmekteyiz. Bunlar bu gırıklar dış mihrakların, bu gırıklar dış mihrakların piyonlarıdır, maşalarıdır. Genç yaşta dükkan sahibi, taksi sahibi olup emekli vatandaşları çamur atmaktadırlar. Bunların genel olarak bir grup dış gruplarda örgütlere mensup olduklarını zannediyorum. Çünkü bunlar genç yaşlarda modelli arabalara binmektedirler. Vatandaşları, emekli vatandaşları hor görmektedirler. Bunlar kimlerdir? Kör musluk başkanları. Ondan sonra Çıtanak, Kasap Osman, İhsan Sanlı, telefoncu Pati Ahmet, Paticanlı Ahmet, Fatih Ahmet diyorlar ona. Balıkçı Serkan, bir de ayrıca tabii Ormancı İbrahim'de bunların ağacın kolları, başları yani bunlar.
Budak gibi bunlar yani.
Budak gibi bunlar, bu ağacın dalları gibiler. Birisini susturuyoruz, biri başlıyor. Birisini susturuyoruz, biri başlıyor. Bunların güvenlik güçleri tarafından incelenip bu dış örgüt mensubu oldukları belirlenip, yani ne diyorlar ona? FETÖ'cü diyorlar. FETÖ tarafından alınmalarını, bunların 7-8 kişi toparlandığı zaman Burdur tertemiz bir memleket olacaktır.
Şehir olacak.
Kimse kimseye eğlenemeyecektir. Bunların genel terbiyesinin verilmesini güvenlik güçlerimizden rica istirham ediyorum. Hayırlı günler, iyi günler. Tamam abi.